Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar duymuşsunuzdur siz de. Dün Anayasa Mahkemesi'nin bizim toplu sözleşmemize dair bir maddeyi iptal ettiği haberleri geldi. Ne diyor bu madde? Hangi maddeydi? Toplu sözleşme ile belirleniyor bizi, biliyorsunuz bizim haklarımız. İşte bunlardan 7. dönem toplu sözleşmesinin 22. maddesinin ek 4. maddesi. Yani ne diyor? Dediği şey şu: %2 barajını aşan sendikalara üye olma şartıyla biliyorsunuz toplu sözleşme ikramiyesi veriliyordu. 538 TL idi bu da. Bunun iptal olduğunu artık kararı açıklaması yapıldı. Kararı gerekçesi yayınlandı Anayasa Mahkemesi tarafından. Ancak 190 TL ödemeye devam edilecek. Toplu sözleşmeden hani bu maddeden ayrıca bu neye dayalı? Bu da sendika şeyine dayalı işte. Yine 190 lira ödenmeye devam edecek. Yani dolayısıyla arada ne kadar fark olmuş oluyor? 348 TL fark olmuş oluyor. Kimlerin maaşı 348 TL düşecek? %2 barajının, yani toplamda bizim öğretmen nüfusumuzun, şu an kadroda bulunan öğretmen nüfusumuzun %2'sinden fazla üyesi bulunan sendikalara üye olanlara biliyorsunuz bu fazladan ücret veriliyordu. Bunların maaşları bu ay itibariyle ne kadar? 348 lira inmiş olacak. Bir düzenleme yapılır, işte herkese eklenir vesaire. Böyle bir şey olursa tekrardan işte değişim olur. Ancak bu ay itibariyle bu arkadaşlarımızın, yani %2'den fazla üyesi olan sendikalara üye olan arkadaşlarımızın maaşlarında 348 TL bir iniş gerçekleşmiş oldu. Peki Anayasa Mahkemesi ne diyor? İşte özet olarak eşitliğe aykırı bulduğunu söylüyor. Peki bu toplu sözleşme ne hocam? 2 senede bir kez arkadaşlar, hani yeni atanan arkadaşlarımız için söylüyorum bunu da. 2 senede bir kez biz toplu sözleşme imzalıyoruz öğretmenler olarak. Bunda da yetkili olan en işte fazla üyesi olan sendika oluyor. Bunda birçok madde var. İşte hani bu toplu sözleşme ikramiyesi olsun, sosyal haklarımız olsun, ekonomik haklarımız olsun, çok sayıda madde var. 2 sene boyunca biz maaşlarımızı, ek derslerimizi, her şeyimizi buna göre alıyoruz. Buna göre yaşıyoruz diyebiliriz yani. 6 ayda bir de zam geliyor biliyorsunuz. Yani bizim mesela 6 ayda bir zam gelecek olması başka bir şeye bağlı değil. Sadece bu toplu sözleşmeye bağlı. Ve hani bunun haricinde haklarımız da dediğim gibi bu toplu sözleşmeye bağlı oluyor. Ek tüm haklar da burada belirleniyor arkadaşlar. Bu da bunlardan birisiydi. Dolayısıyla Yani bu şeyde bu hak da bu şekilde hani değişmiş oldu. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani yeni bir değişiklik olursa gene bildiririz, gene anlatırız. Pek çok arkadaşımız da bundan dolayı bazı hani daha büyük sendikalara üye olmuştu. Bitiriyorum artık. Şimdi bakalım yeni bir değişiklik olacaktır. Artık yakın zamanda olursa gene belirtiriz.
Sendika üyelerinin sayısını değiştirir mi acaba bu durum?
Bakalım <laughs> göreceğiz.
<laughs> Eksilmeler, artışlar neler olacak?
İlknur hocamız da bu değişiklikten sonra bir üye olmuştu. Ne yapmıştı? <laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.